Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin ismi Yusuf'un Bayram Sevinci. Yusuf bayramı çok sevmişti. Bayram namazından sonra bayramlaşmalar, ailece yapılan kahvaltılar, köydeki arkadaşlarıyla şeker toplamalar, her şey çok güzel ve eğlenceliydi. Bir de dedesinin bayram günlerinde oynadıkları oyunları anlatması herkesi sevindiriyordu. Bayramın birinci günü büyükleri ziyaret etmeyle ve gittikleri yerlerde baklava, börek, sarma yiyerek geçmişti. Bir de gittiği evdeki çocuklarla eğlenceli vakit geçiriyor, Ramazan boyunca öğrendiği duaları, hadisleri, sureleri anlatıyordu. O kadar güzel bir Ramazan bayramıydı ki bu, seneye yeniden gelmesi için dualar ediyordu. Bayramın ikinci günü yine ailece kahvaltı yapacaklardı. Kahvaltı tabaklarını Yusuf'un annesi ve ablası birlikte hazırlamışlardı. Yusuf daha önce hiç böyle eğlenceli bir kahvaltı tabağı görmemişti. Annesinin ve ablasının sürpriziydi bu. Yumurtanın üzerine zeytinden gözler, domatesten yanaklar, maydanozdan saçlar yapmışlardı. Herkesin tabağı çok renkli ve güzel görünüyordu. Kahvaltıdan sonra Yusuf dedesiyle birlikte otururken dedesi, "Yusuf, karıncanın bile sesini duyan biri var. Kimdir biliyor musun?" diye sordu. Yusuf hiç böyle bir soru beklemiyordu. Şaşırdı. Biraz da sessizce bekledi. Sonra, "Karıncanın sesi mi varmış ki dede? Kim duyar ki karıncanın sesini? Minnacıcık bir hayvan karınca," dedi. Dedesi, "Karıncanın sesi olmaz olur mu? Biz duyamıyoruz diye karıncanın sesi yok diyebilir miyiz? Onu yaratan elbette onun sesini de duyar," dedi. Yusuf veremediği cevap için üzülmüşe benziyordu. Nasıl olur da her şeyi yaratan ve bütün sesleri duyanın Allah olduğunu bilememişti? Üstelik Allah'ın Es-Semi diye bir ismi vardı. Anlamı da her şeyi, her sesi duyan demekti. Yusuf bu bilgiyi Kur'an kursunda öğrenmişti. Neyse ki dedesi ona hatırlatmıştı. Yusuf, "Haklısın dedeciğim, Rabbimiz Semi'dir, her şeyi işitir," dedi. Dedesi, "Haydi bakalım seninle sesleri ipten geçirelim," dedi.
Yusuf iyice şaşırmıştı. Dedesi önceden yanına hazırladığı 2 adet karton bardakla ipi masaya bıraktı. Bugün bayramın ikinci günüydü ve dedesi ikinci oyunu gösteriyordu. Yusuf içinden gerçekten bu bayramın diğer bayramlardan çok daha güzel ve farklı olduğunu düşünüyordu. Heyecanla dedesini izliyordu. Sonra "Bunlarla nasıl bir şey yapacağız dede?" diye sordu. Dedesi, "Şimdi ipleri bardağın altından geçirip bardakları kulaklarımıza koyacağız. Sonra uzaklaşıp konuşacağız. Ben sana Kur'an'dan ayet söyleyeceğim. Sen de duyduğunu sesli bir şekilde söyleyeceksin. Bakalım doğru mu işitmişsin?" dedi gülerek. Yusuf çok merak ediyordu. İpten ses nasıl geçecekti ki? Dedesi harika oyunlar bulma konusunda gerçekten tam bir ustaydı. Biraz sonra oyun başladı. Dedesi ilk ayeti fısıldamıştı bardağın içine. Yusuf da bardak kulağında bekliyordu. Dedesinin konuşması bitince Yusuf duyduklarını söylemeye başladı. Rabbimiz Nisa suresinde buyuruyor ki Allah her şeyi işiten ve bilendir. Azim olan Allah doğru söyledi. Yusuf son kelimeyi söyler söylemez evdeki herkes alkışlamıştı Yusuf'u. Çünkü kelimesi kelimesine doğru söylemişti duyduklarını. Oyun böyle gülüşmelerle, alkışlarla devam etti. Yusuf bir sürü ayet ve hadis öğrenmişti bu oyun sayesinde. Dedesinin öğrettiği oyunlarla bayram gerçekten bayram gibi geçiyordu. Bugün de böyle güzelliklerle bitmişti. Hoşça kalın çocuklar.